Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm muhterem dinleyiciler. Allah Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun. Ona hamd etmek, ona şükretmek, onun dini üzere sabretmek ne mutluluktur, ne saadettir. Rabbimiz Celle Celaluhu son nefesimize kadar bizleri bu mutluluğu yaşayanlardan eylesin. Ve İslam'la, Kur'an'la, sünnetle iç içe yaşatarak o manevi saadetin doruğuna, balasına yükselsin. Değerli dinleyiciler, bugün sizlerle günde 40 defa okuduğumuz ve her rekatında okumamız vacip olan, yani namazın her rekatında okumamız vacip olan Fatiha-i Şerife'nin yüce maalinden bahsedeceğiz. Çünkü her gün 40 defa okuduğumuz bir sure-i celilenin ne manaya geldiğini tefekkür ederek, manasını teemmül edip düşünerek o yüce kudret karşısında daha içtenlikle, daha samimiyetle kulluk yapacağımıza, yani namazımızı en güzel bir şekilde kılacağımıza vesile olacağına inanıyorum. En azından her Müslüman bu sure-i celilenin mealini bilmelidir. Rabbinin huzurunda ona nasıl hamd ediyor? Onun şanını nasıl yüceltiyor? Rabbına nasıl söz veriyor ve Rabbinden ne istiyor? Değerli dinleyiciler, Fatiha Kur'an'ın ilk suresidir. Açan, Fatiha açan, yani Kur'an'ın kapısı olan manasına gelir. Biz Kur'an'a onunla başlıyoruz. Fatiha'nın kapısından Kur'an'ın uçsuz, bucaksız mana okyanuslarının derinliklerine dalıyoruz. Elbette ki şu kısa bir vakit içerisinde böyle kadri yüce bir Sure-i Celile'nin tefsirini yapmak, açıklamasını yapmak kolay değil. Bu zaman yetmez. Değil bu zaman, günler yetmez. Fatiha-i Şerife'nin mealini, tefsirini anlatmak, anlamak için. Biz muhtasar olarak, kısa olarak da olsa bu Sure-i Celile'nin mealine muttali olmaya çalışalım. Değerli dinleyiciler, muhterem Müslümanlar. Fatiha 3 bölümden ibaret. 1. Allah Celle Celaluhu'nun şanını yücelttiğimiz, onun vasıflarını, isimlerini saydığımız bölüm. Allah Celle Celaluhu bu surede önce kendisini tanıtıyor. Kimin huzurunda namaz kılıyorsunuz? Sizin Rabbiniz kim? Önce Rabbimiz işte bize bunu tanıtıyor. Sonra bu yüce Rab karşısında faniliğini, hiçliğini, yokluğunu idrak edip onun bir kulu olarak o yüce kudret karşısında secdelere kapanan, itiraflarda bulunan bir kul halini, yani bizim halimizi anlatıyor. Rabbimizin o yüce kudreti karşısında eğiliyor, onun kulluğunu kabul ediyor ve ona ibadet edeceğimizi ve sadece ondan yardım dileyeceğimizi söz olarak veriyoruz. Üçüncü bölümde de Rabbimizden duamız var, isteğimiz var. Yani diyoruz ki mana bakımından, mefhum olarak üçüncü bölümünde, Ya Rab, sen yüce kudretini bize bildirdin. Sen yücelerin yücesi olduğunu, bütün varlık alemini yoktan var ettiğini bize bildirdin. Biz de kabul ettik, tasdik ettik ve amenna, saddakna dedik. İman ettik, tasdik ettik dedik ve senin önünde eğildik. Seni Rab olarak, kendimizi de kul olarak kabul ettik. Sana, yalnız sana kulluk edeceğimizi, yalnız senden, evet yalnız senden yardım dileyeceğimizi, hiçbir mahlukun önünde zilletle eğilmeyeceğimizi bu hususta sana söz verdik. Ya Rab, işte bir yüce kudret ve ona boynunu bükmüş bir aciz, fakir, muhtaç bir kul.
Senden böyle bir kul olarak şunu istiyoruz diyoruz ve doğru yolu, sırat-ı müstakimi, Allah'ın kendilerine ihsanda, ikramda, lütufta bulunduğu salih kullarının yolunu, onu idrak etmemizi, ona kavuşmamızı, ona yönlendirilmemizi istiyor ve gadaba uğrayanların, dalalet ve sapıklığa düşenlerin yoluna gitmememiz, böyle bir hataya düşmememiz için Rabbimiz Celle Celaluhu'dan yardım diliyoruz. Değerli dinleyiciler, muhterem Müslümanlar, işte Fatiha-i Şerife böyle bir üç bölüme ayrılarak Rabbim bize bir talim yapıyor. Rabbim bizi ilmen, irfanen, imanen, amelen, ahlakan eğitiyor. Nasıl dua edeceğimizi bize talim ediyor. Kulluğumuzun nasıl olacağını bize tarif ediyor. Onun için Fatiha-i Şerife çok büyük bir duadır aynı zamanda. Çok büyük bir duadır. Değerli dinleyiciler, şimdi gelelim bu Sure-i Celile'de neler bahsedildiğinden ayet ayet, kelime kelime onu anlamaya çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Birinci ayet, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elhamdü, her çeşit hamd, övgü, sena, bildiğimiz, bilmediğimiz, hatta hayalimizden bile geçiremediğimiz ne kadar övgü varsa, ne kadar sena varsa hepsi lillahi, Allah içindir. Allah'a mahsustur. Böyle bir övgüye sadece ve sadece Allah Celle Celaluhu layıktır. O Allah öyle bir Allah ki Rabbil Alemin, alemlerin Rabbidir. Değerli dinleyiciler, alemler o kadar çok ki şu bildiğimiz veya muttali olamayıp da kitaplardan, sohbetlerden öğrendiğimiz alemlerin dışında tadat edilemeyecek kadar, yani sayılamayacak kadar çok alemler var.
Muazzam bir kainat, bir ahenkler cümbüşü. Zıtların içerisinde Allah Celle öyle bir ahenkler cümbüşü yaratmış ki, birazcık aklı olanın bu muazzam ahenkler cümbüşü karşısında hayran kalmaması ve sonra secdelere kapanıp, secdelere kapanıp, Ya Rab, seni her türlü noksan sıfatlardan tenzih ederim, sen yücesin diye Allah Celle Celaluhu'ya bütün varlığıyla teslim olmak mümkün mü? İnsanlar alemi, melekler alemi, cinler alemi, hayvanlar alemi, kuşlar alemi, nebatat alemi, yani bitkiler alemi. Bir böyle alemler var. Bir de dünya, güneş, ay, yıldızlar ve galaksiler. Sayısını sade ve sadece Allah Celle Celaluhu'nun bildiği, bizim asla bilemeyeceğimiz, muttali olamayacağımız muazzam bir kainat. Sayıya gelmeyen yıldızlar alemi. Ve bunlar arasında Allah Celle Celaluhu öyle ince, öyle hassas ölçüler koymuş ki, o ince, o hassas ölçülerde en ufacık zerre sapmalar olsa kainatın düzeni bozulur. Farz-ı muhal güneş mevcut eğiliminden çok az bir sapma gösterse dünya ya yakılır, kavrulur ya da bir buzul haline gelir. İşte bu alemlerin Rabbi. Bir de her alemin içinde bir alem var. İnsan bir alem, bir küçük kainat. Kendi içinde de nice alemler var. Düşünebiliyor muyuz değerli dinleyiciler? Şu anda bak konuşuyorum. Peki bunu konuşurken zorlanıyor muyuz? Her birerlerimiz. Yok. Bir düşünce alemimiz var. Sınır tanımayan bir düşünce alemimiz. Bir anda makul veya gayrimakul, müsbet veya menfi birçok düşünceler bizi kuşatıveriyor. Hayal alemimiz o kadar genişliyor, o kadar genişliyor, o kadar genişliyor ki muhal noktalara kadar ulaşıyor.
Bir kalp alemimiz var. O kalp alemi makar iman. İmanın karar kıldığı yer. Ama bakıyorsunuz, o kalp alemimizde alemler var. O küçücük bir et parçası gibi gözüken ve bize sürekli kan pompalayarak hayatımızın idamesine sebep olan kalbimiz, o küçücük bir kalp içinde nice alemler var. Bakıyorsunuz ki kalp gözünüzle şu beden gözümüzün görmediği ötelerin ötesinden manzaralar seyrediyorsunuz. Bakıyorsunuz ki kalbimiz safanın zirvesinde, mutluluğun zirvesinde, bakıyorsunuz ki başka bir aleme dalıyor. Hüzünler, hüzünler ve hüzünler içerisinde bocalayıp, çırpınıp duruyor. Bir okyanus, koskoca bir okyanusun içinde, o dev dalgaların arasında bir kayığın çırpınışı gibi veya uçsuz bucaksız şu sema içinde bir küçücük serçeciğin kanat çırpınışları gibi o mana aleminde böyle kanat çırpıyor veya o mana okyanusunda bir küçük kayığın dalgalar arasında bir inip bir çıkışı, bir batıp bir yükselişi gibi iniyor, çıkıyor, batıyor ve yükseliyor. İşte alemler, alemler ve o alemlerin içinde başka alemler. İşte bütün bunların Rabbidir Allah Celle Celaluhu. Bütün bunların Rabbidir. Biz diyoruz ki günde 40 defa 40 rekat namazımızda Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Her türlü övgü, her türlü sena ve her türlü hamd alemlerin Rabbi Allah Celle Celaluhu içindir. O Allah bu alemlerin Rabbidir ve Rahmandır aynı zamanda, aynı zamanda Rahim'dir. Er-Rahman, Er-Rahim. Değerli dinleyiciler, Rahman şümüllü bir isimdir. Allah Celle Celaluhu Yeryüzünde yaratmış olduğu bütün mahlukatın rızkını verir. Bütün mahlukata merhamet eder. Onlara hayat verir. İşte Rahman odur. Kendisine iman eden veya inkar eden, kendisini tesbih eden, tenzih eden veya inkar eden, onu yücelten veya ona putları, cansız, canlı nice varlıkları eş koşan, kim varsa hiç ayırt etmeden onlara merhamet eder, dünyadayken onların rızkını verir.